Merhaba arkadaşlar, benden Mukiş Bent'ten selamlar gelsin.
Evet, bu güzel parçamız da özellikle Metin Paşa'ya gelsin.
Almanya, Münih. 5. ayın 11'i 2025 Almanya'dayız, Münih'teyiz. Metin Paşa'nın düğünündeyiz.
Aman maşallah,
Babaannesi Monika, dedesi Erkin, baba Rıza, anne Birgül, Orkestra Mukiş Band selamlar.
oğlumuz Metin'e maşallah. Sünnet oldu bizim kralımız, ailemizin prensi Metin canımız. Bugün en güzel aile sünnet düğünü yapar. Çok güzel oynuyorlar, paraları dağıtıyorlar. Rıza'nın çok gönlü var, oğluna istediğini yaptı. Bir gün annesi de sevincinden ağlar. Kıskanmayın siz bu aileyi, oğulları kral gibi yaşar. Metin Paşa'mıza canımız feda, patron gibi yaşar. Şükürler olsun bugünü de gördük. Babasının anasının biricik oğlu sünnet oldu maşallah. Aman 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 maşallah.